Teşekkürler. Ay iyi ki I B A N dediniz de I B A N'ı attım. Ben günlerdir yapamıyorum.
Evet.
Numaramı değiştirdiğim için buradan.
Sağlık olsun. Bu şekilde hallettiniz.
Olmadı.
Evet. Ne, neye bakacağız?
Evet, nasip ne? E, hocam e, kartlardan metafiziğe bakıyorsunuz ya, ondan bakalım ama içim biraz oluyor mu?
Tamam. Ama kon,
Çocuk için baktım.
çocuğunuza mı baktıracaksınız?
Evet, evet, onun ismini vereyim aynen.
Tamam. Çocuğunuzun neyine baktıracaksınız?
E, okul hayatı ve hani siz nasıl bakıyorsanız genel. E, üzerinde yıldız düşüklüğü falan var mı diye de baktırmak istiyorum hocam. E, gece uykusunda falan konuşuyor, bir de sıçraması oluyor da o yüzden.
Sıçraması varsa negatif enerji vardır ama bakalım hayatını etkileyen, karakterini etkileyen bir durum var mı?
Bakalım ona,
Ona bakalım. Tamam mı?
evet buna bakalım aynen. Hı hı.
Evet, çocuğun ismini söyleyin.
Latife Nur.
Çocuğun ismi Latife Nur mu? Kız çocuğu mu?
Evet. Evet.
Tamam.
Evet.
Evet, bir ile dört arasında bir sayı söyleyin.
E, bir,
bir ile üç arasında bir sayı söyleyin.
iki,
bir ile iki arasında bir sayı söyleyin. Maşallah. Hep biri.
bir. Evet. Biri seviyorum yani. Benim rakam bir de çocuk ilk ay Ocak'ta doğdu.
Tamam, şu anda kaç yaşında?
Bir,
Tamam.
e, on dört.
Şimdi çocuğun bilinçaltı korkuları var. Bu bilinçaltı korkular üç yaşından sonra başlamış.
Evet.
Yani üç yaşında bu çocuk korkmuş. üç yaşında.
Hı. Evet hocam o zaman vardı.
Evet, üç yaşında korkuları başlamış. Çocuk sevgi arıyor. Yani sevgi yeterli gelmiyor. Yani sevgi,
Aa, halbuki o kadar seviyorum.
o zaman sevgini gösteremiyorsun.
<laughs> Ay inanmıyorum.
Şimdi ben senin aile ilişkini irdeleyecek değilim. Ama çocuğun sevgiye ihtiyacı var. Bak, yani kartta kedi çıktı bak.
Evet. Tamam.
Süpürgeye sürtünüyor. Gördün mü?
Ha, anladım.
Yani sevgi istiyor. İnsan bulamadığı için süpürgeye sürtünüyor, yazık.
Tamam.
Karakter olarak karakteri güçlü.
Evet.
Yani aslında kendi iç potansiyeli güçlü ama yaşadığı korku, yani bu enerjik bir olay ve o sevgi eksikliği gerçek potansiyelini ortaya çıkarmayı zorlaştırmış.
Hmm, iyi.
Bak, görüyor musun?
Evet.
Kurt. Yani tek başına bile av yapabilen bir hayvan.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani karakteri güçlü.
Tabii canım, aynen.
Allah'ın izniyle inşallah bu duygusal problemlerini, enerjik problemlerini aşar ve kendi gücünü ortaya çıkarmayı öğrenir.
Evet.
Daha yaşı da küçük.
İnşallah.
Zaman her şeyin ilacı derler ya, hani zamanla da kendisini daha iyi toparlayacaktır inşallah.
Evet. Hmm.
Ve inşallah sizin umduğunuzdan daha güzel bir frekansa sahip olur diyelim.
İnşallah. Hocam.
Katılımınız için teşekkür ettim. Hayırlı geceler dilerim.
Ya Allah hocam. E, hocam bir şey daha soracağım. Ee, tekrar ben katılabiliyor muyum? Birazdan kendim için baksam o da.
Tamam, ben sizi tanıyorum.
Kendim için. Ay.
Hani güven şeyimiz yok. Ödemenizi yapacaksanız sizin için de bakalım.
Ha tamam, peki o halde şimdi bakalım o halde aynen. Aslında şey yaptıracaktım hocam ben. Ee, benim alacağım ödemeler vardı bu hafta, aksaklık oldu, alamadım. Ben pandülle para blokajı için yaptıracaktım, olur mu?
Pandülle para blokajı istiyorsun. Yani o normalde bakımımızın şeyi değil ama hadi, hadi yapalım.
Evet. Hı hı. <laughs>
Bu gece de böyle olsun.
Benim için aynen.
Evet. Gün, ay, yıl şeklinde doğum tarihini söylüyorsunuz.
Teşekkürler. on on bin dokuz yüz seksen dokuz.
on on bin dokuz yüz seksen dokuz. Anne ismi? Atiye kızı.
Atiye.
Atiye kızı Yıldız.
Atiye kızı Yıldız.
Aslen nereliydiniz? Şu anda nerede yaşıyorsunuz? Evet.
Aslen Mardin, şu an Adana.
Yıldız Hanım'ın üzerindeki para blokajlarını, parayla alakalı enerji blokajlarını temizle. El-Nasarah, El-Tahatrah, El-Tuhi, Kelime Allahu Akbar, Kelime Allahu Akbar, Kelime Allahu Akbar, Sahadde. Arkadaşlar para blokajı için şu anda katılıyorum yazarak siz de izleyip para blokajına enerji, para blokajı temizliği enerjisine katılabilirsiniz. Videoyu paylaşacağım. Yayından sonra da yazarak, enerji açılımına katılıyorum yazarak, Önder Özcan'ın enerji açılımına katılıyorum yazarak yine para blokajı temizliği uygulamasından yararlanmış olursunuz Allah'ın izniyle. Es-sehlettin nusraha Sahmettim Usrahet Tahi El-Fettah El Hatim, El Sahamtin, Usarrahte, Kelime, El Salah, Tahiten Nur, Aharat Nur, Sahaten Nur, Usrih, Fetah, Tahiten, Ul Hayra. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâles selah, hayyâles selah, hayyâlel felah, hayyâlel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. El-Tahim, El-Nur, El-Hatem. Bismillahirrahmanirrahim. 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 El-Hu. Şifa olsun inşallah.
İnşallah.
Hayırlara vesile olsun.
Teşekkürler hocam. Amin.
Evet.